Samsung S95F OLED, 2025'in amiral gemisi 4K televizyonu olarak öne çıkıyor. 55, 65, 77 ve 83 inç boyutlarında sunulan model, QD OLED ve White OLED paneller kullanıyor. Yeni nesil QD OLED panel, %30 daha fazla ışık verimliliği ile 4000 nit tepe parlaklığa ulaşıyor, %10 HDR penceresinde 2000 nit sunuyor. OLED Glare Free 2.0 kaplama, yansımaları neredeyse tamamen ortadan kaldırarak parlak ortamlarda üstün görüntü sağlıyor. NQ4i Gen 3 işlemci, 128 Neural AI ile 4K upscaling, HDR ton eşleme ve yapay zeka gama ile gölge detaylarını optimize ediyor. Oyuncular için 165 Hz yenileme hızı, AMD FreeSync Premium Pro ve 4 HDMI 2.1 portu mevcut. 70 Watt 4.2.2 kanal hoparlörler, Dolby Atmos ve Object Tracking Sound Plus ile etkileyici ses sunuyor. Tizen işletim sistemi, Samsung Vision AI, SmartThings ve Bixby, Alexa entegrasyonuyla akıllı özellikler sağlıyor. One Connect Box, kablo yönetimini kolaylaştırıyor.